Değerli takipçiler, Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Artık Türkiye'den habersiz kuş bile uçmayacak. A K R D birlikte çalıştığı sensörlerden veya radar operatöründen aldığı ilk bilgisine otomatik olarak yönelerek hedefi arayan, hedefe kilitlenen, hedefe ait iz bilgilerini üç boyutlu olarak yüksek hassasiyette üreten bir radar sistemidir. A K R D D, ilgili silah sisteminin atış kontrol yeteneklerini destekleyen gelişmiş elektronik korunma özelliğine sahip yüksek yüksek performanslı tamamen milli bir sistemdir. A K R D D sistemi son teknoloji ürünü katı hal güç yükselteç modüllerini içeren bir yapıda dual monopulse reflektör anten yapısında ve gelişmiş sayısal sinyal işleme birimlerine sahip bir radardır. Sistemde oluşabilecek arıza durumunda bile kısıtlı performansla çalışmaya devam edebilmektedir. A K R D D, R F yayın, pasif E O, takip ve bunların birlikte çalıştığı takip modlarıyla farklı operasyonel ihtiyaçlara karşılık verebilmektedir. A K R D D sistemi, Aselsan tarafından sağlanacak ayrı bir kontrol konsolü üzerinden bağımsız olarak çalıştırılabileceği gibi gemide mevcut arama radarı veya optik sistemlere bağlanabilir. Tamamen savaş yönetim sistemi üzerinden kumanda edilebilir bir yapıdadır. A K R D D, Barbaros sınıfı fırkateyn yarı ömür projesi kapsamında modernize edilerek fırkateynlerde kullanılacaktır.